Arkeler prokaryot yapılı canlılardır. Bazı özellikleriyle bakterilere benzediği gibi bazı özellikleri bakterilerden ayrılır. Arkelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Bazı türleri otçulların sindirim sisteminde mutualist yaşayabilir. Otçulların sindirim sisteminde bazı bakteriler, bazı arkeler ve bazı protistler mutualist şekilde yaşayabilir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Önce buna bir doğru ifadesi ekleyelim. Zaten doğruyu soruyor. Cevabımız Adana. DNA'ları bakteri DNA'sı olduğu gibi histon protein içermez. Tam tersi aynı ökaryotlarda olduğu gibi histon proteini içerir arkelerin DNA'sı. Bakterilerden farklı olarak bazı zarlı organelleri bulundururlar. Arkeler prokaryottur, hiçbir şekilde zarlı organel bulundurmaz. Tamamı heterotrofla beslenir diyor. Hayır, kemosentez yapan türleri vardır. Yani ototrof türleri vardır. Çevresel şartlara karşı toleransa düştür. Aksine çevresel şartlara toleransı en yüksek olan canlı gruplarındandır. Ekstrem koşullarda yaşamayı çok sever. Cevap Adana. Bir hayvan hücresinin analizinden elde edilen aşağıdaki moleküllerden hangisine RNA virüslerinin yapısına rastlanmaz? Deoksiriboz şeker nerede bulunur arkadaşlar? DNA'da bulunur. RNA'da bulunmaz. Cevabımız Adana. Adenin organik bazı, protein, işte urasil organik bazı ve riboz şekeri RNA virüslerinin yapısında bulunabilir. Ama deoksiriboz şekeri sadece DNA virüslerinin yapısında bulunabilir. Bakteriyofajların yani bakteri virüslerinin genel özellikleriyle ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Peptidoglikan yapılı hücre duvarına sahiptirler diyor. Virüslerde hücre duvarı bulunmaz. Sitoplazmada ribozom bulunur diyor. Virüslerde ribozom veya sitoplazma bulunmaz. Nükleoprotein yapıdadır diyor. Virüslerin biliyorsunuz protein bir kılıfı ve kılıfın içerisinde bir nükleik asit bulundurmaktadır. Yanlışı sorduğu için cevabımız 1 ve 2 Ceyhan. Arkelerin kalıtsal yapısı ve özellikleriyle ilgili açıklamalardan hangileri yanlıştır? Kalıtsal materyali çekirdekte bulunur demiş. Arkelerde çekirdek yok. DNA molekülü helix yapıda doğrusaldır. Doğrusal değil halkasaldır. Yanlış. Genetik materyali histon proteinlerle sarılıdır. Arkelerin genetik materyali aynı ökaryotlarda olduğu gibi histon proteinine sarılıdır. Bize yanlışı sorduğu için cevabımız 1 ve 2 yani Bursa. Bir canlı türünün bilindiğine göre bu özelliklerden hangileri ilgili canlının prokaryot yapılı olduğunu söylemek için yeterli değildir? Endospor haline geçme sadece bakteri özgü bir özellikleri prokaryot olduğunu söylemeye yeterli. Mitokondri bulundurmayan bir canlı prokaryottur değil mi arkadaşlar? Çünkü prokaryotlarda zarlı organeller yok. Ama ribozom hem prokaryotlar hem ökaryotlarda olduğu için prokaryot veya ökaryot olduğu hakkında bilgi almamızı sağlayamaz. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Yeterli değil dediği için yalnız 3 Bursa. Omurgasızlar şubesinde kapalı dolaşım sisteminin ilk defa görüldüğü canlı sınıfı kimdir arkadaşlar? İlk defa görüldüğü canlı sınıfı solucanlar, halkalı solucanlarda. İfadelerden hangileri doğrudur? Hermafrodit türleri vardır. Solucanlarda hermafrodit türler yani hem arkadaşlar sperm hem yumurta yan canlı ürettiği türler vardır. Özellikle yassı solucanlarda. Suda yaşayanlarında solungaç, karada yaşayan trake solunumu görülür. Suda yaşayanlarda solungaç doğru ama karada yaşayanlarda trake solunumu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü trake solunumu eklem bacaklardan böceklerde görülür. Kitin yapılı dış iskelet yine eklem bacaklarda görülebilir. Rejenerasyon üreme solucanların kendine özgü özelliklerinden birisi derisi dikenlerle birlikte. Doğruyu sorduğu için cevabımız 1 ve 4.
Omurgalıların en ayırt edici özelliği vücutlarının sırt kısmında birbirini takip eden omurlardan yapılmış bir omurgaya sahip olmalarıdır. Bu yapıdan dolayı bu gruba dahil olan canlılar omurgalı olarak adlandırılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tüm omurgalılarda ortak gözlenen özelliklerden birisi değildir? Kıkırdak veya kemikten yapılmış iç iskelet bulundurma tüm omurgalılarda görünen bir özelliktir. Akciğer solunum yapma demiş. Balıklar solungaç solunum yapar. Gitti. Kapalı dolaşım sistemi bütün omurgalılarda ortaktır. Çünkü omurgalılarda açık dolaşım yok. Vücudun sırt kısmında sinir kordonu omurgaların en önemli özelliklerinden birisi sırtta sinir kordonudur. Böbrekler aracılığıyla boşaltım yapma bütün omurgalılarda arkadaşlar böbrek mevcuttur. Cevabımız Bursa. Bir canlı türünün aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması bu canlı memeliler sınıfına ait olduğunu söylemek için yeterlidir. Böbrekte boşaltım yapma bütün omurgalılarda böbrek var. İç döllenme yapma kuşlarda ve sürüngenlerde de var. Dört odacıklı kalbe sahip olma kuşlarda da var. Alveollü akciğere sahip olma sadece memelilerde var. Dış gelişim gösterme demiş arkadaşlar. Zaten memelilerde dış gelişim yok. Cevabımız Denizli. Omurgalılar ve omurgasızlar hayvanlar aleminin üyeleri olarak bazı ortak özelliklere sahip olmalarına rağmen bazı özellikler ile de birbirinden ayrılırlar. Buna göre özelliklerinden omurgalı ve omurgasızlara ait olanlar aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Açık dolaşım sistemi sadece omurgasızlardadır. Yani 2'dedir arkadaşlar A. A1'de olanların hepsini eleyebilirsiniz arkadaşlar. Elendi. Solungaç solunum yapma. Omurgalılarda da omurgasızlarda solungaç solunum var. Omurgalılarda mesela balıklarda ve larva halindeki kurbağalarda, omurgasızlarda suda yaşayanların çoğunda vardır arkadaşlar. Yani B iki tarafta da olacak. Hiç bir şık eleyemedik. Hareket sağlayan yapılarda eklem bulundurma demiş arkadaşlar. Eklem bacaklılar zaten omurgalarda eklemlidir. Yani C de her ikisinde de bulunur. Yani B ve C her ikisinde de bulunur arkadaşlar. Bu şıkka uyan şıkkımız nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Yukarıdaki canlıların yer aldığı şube ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şube nedir arkadaşlar? Şubesi omurgasızlar şubesidir. Bakalım hangisi kesinlikle yanlışmış. İç iskelete sahip türleri vardır. Mesela süngerlerde ve deri dikenlerde iç iskelet vardır. Doğru bir ifade. Eşeyli ve eşeysiz olarak çoğalabilirler. Mesela eşeyli şekilde sperm ve yumurtayla çoğalırken eşeysiz bir şekilde de tomurcuklanmayla veya rejenerasyonla üreyebilirler. Karada yaşayan türleri alveollü akciğer diyor. Alveollü akciğer sadece omurgalılardan memelilere özgüdür. Omurgasızlarda bulunmaz. Cevap Ceyhan. Kemik doku bulundurmazlar demiş. Kesinlikle yanlış diyemeyiz arkadaşlar. Bazılarında çünkü doğrudur yani. Bulunduramazlar. Bazılarında vücudu dıştan koruyan iskelet vardır diyor. Dış iskeletten bahsediyor. Evet vardır arkadaşlar. Kimde vardır dış iskelet gençler? Mesela eklem bacaklarda vardır. Değil mi arkadaşlar? Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki tabloda omurgalılar şubesine yer alan sınıflar ve bu sınıflara ait bazı özellikler verilmiştir. Tabloda verilen omurgalı sınıflarından hangisine ait özellik yanlıştır? Balıklar için demiş suda çözülmüş oksijenden faydalanır. Evet, balıklar solungaç solunum yaparlar. Suda çözülmüş oksijenden faydalanırlar. İki yaşamlar yani mesela kurbağalar metamorfoz geçirir. Başkalaşım, hayat suda başlayıp karaya geçerler. Doğru bir ifadedir.
Sürüngenlerin vücutlarında keratin kuru pullar vardır. Doğru bir ifade. Kuşlar tohumla beslenenlerinde diş bulunmaz. Etle beslenen diş bulunur diyor. Arkadaşlar bütün kuşlarda diş olayı yoktur. Diş hiçbirinde yoktur. Cevabımız Denizli. Memeliler gagalı, keseli ve plasentalı olmak üzere 3 grupta yer alır. Gagalılar işte platypus gibi. Keseliler dediğimiz kanguru gibi. Plasentalı bizim gibi arkadaşlar. Cevabımız nedir? Denizli.